Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Şu an Spider-Man'iz biz. Spider-Man, Spider-Man, the fuck Spider-Man. In the bar, in the bar, on the block and the bar. Spider-Man, Spider-Man. Aga be. Böyle olacağını düşünmüyordum. Kaçta kapanıyor bilmiyorum ama bir zamandan sonra kapanacak. Uçi. Wee. Wee. Çok sakat gidiyorum lan. Da. Abicim, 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 abicim. Allah, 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 Allah. Lan. Olacak iş mi bu abi? Olacak iş mi şimdi? Bu arada size oyunun sesi geliyor mu? Gelmiyor galiba. Ne oluyor lan? Bana oyunun sesi geliyor da. Çünkü yeni kulaklık aldık. Bu arada sesim değişikliğini de fark edebilirsiniz. Çünkü mikrofonlu kulaklık. Durun lan. Neyse. Ağzıma sürüyorum mikrofon. Şöyle devam edelim abi. Du, du, du. Du, du. Du, du. Lan bu para sesine. Şimdi tamam. Kaldığımız yerden devam edebiliriz abicim. Devam edelim. Hop. Hop. Çok sakat gidiyorum. Ha? Video çekiyorum. Annem. Yine videoda çıktı. Bütün videolarında çıkıyor. Nedense. Galiba annemi çok seviyorum.
Oh. Çok iyi gidiyoruz abi. Abi çok iyi. Aa, hadi be. Nazar değdi. Nazar değdi. Şöyle devam edelim. Şöyle. Şöyle. Abicim sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abicim hızımızı alamadık ki. Şimdi şöyle geri dönüp <laughs> Tam burada da. Daha demin öldüğüm yere geldim ama burada ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Lan atlar mıyız acaba? Hop. Ah. Hatta error mu verecek abi şu an? Şaka mı? Heh. İnşallah vermez lan. Oo, çok rahat geç. Lan nerede? Lan! Abi. Şaka mı bu? Bari error ver lan. Error bile vermiyor bak. Baba. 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 Aa. Az kalsın düşüyordum. Aa! Öldüğüm yere bakın abi. Abi öldüğüm yere bakın. Aa, dükkan varmış. Yok. Yok abicim, sol. Sol, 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 sol. Aa, yükseltmeler. Eski versiyonmuş bu oyun. Hok Obi. Bu oyunun adı da Hok Obi. Lan. Acaba aynı oyun oldukları için ola. Şurada bir şey gördüm. Bir atlayayım dedim. Acaba bir şey var mı diye orada bir şey gördüm. Oraya gidiş yolu var abi.
Şimdi gidebilirim abicim. Öğretmenim size bir şey söyleyeceğim. Tamam. Neyse. Öğrenelim abicim. Ay, gitmemiş abi, gitti diye korktum. Bitirmek istiyorum bu videoda bu oyunu. Bitirmek istiyorum seni oyun. İzin vereyim mi? Bu zamanlar hep vereyim mi? Varım mı? <laughs> Varım. Varım mı? <laughs> Abi ya. Hiç gülesim yoktu. Varım mı? Lan. <laughs> Hem bir yandan konuşmak hem bir yandan oynamak çok zor. Ama 2 dakika önce konuşmayışım. Durururu. Şöyle mikrofonu ayarlayak lan. Ha. Ah. Geliyor herhalde iyi sesim. Şimdi gelmesini de istemiyorum. Geldiğine çok eminim. Çünkü eskiden de geliyordu. Bu zaman da gelir derken ben niye böyle bir salaklık yaptım? Tamam. Alkışladım. Şöyle. Aa, bu arada yukarıda süre varmış oğlum. İlk defa. Aa, düşüm. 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 Düşü düşüm. Duş. Lan ne geldi? Birisi video mu attı? Ne oluyor lan? Benim izlediklerimden. Abi vallahi doğrusu çektilerse vallahi giderim ben. Bakayım.
Yok galiba. Tekrardan bir bakacağım, yok abi. Şöyle devam ediyoruz. Barola'ya abone değil. Mal kendisi. Kendisi maldır, mal diye tanırız onu. Barola <laughs> kardeşim. Lan telif melif atmasın ondan sonra. Barola kardeşimizden özür diliyoruz. Abicim özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Abi. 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 Lan iş. Dur lan, babam gitti ki. Aa, dişi. Aa, yeni harita. Lan yandaki tutunma şeyim gitmiş. O zaman ben de giderim. Whee! O Beşiktaş. Beşiktaş değil. Beşiktaş. Yaşa Beşiktaş. Yaşa Beşiktaş. Yaşa Beşiktaş. Bu videomuzun da sonuna geldik abi. Bitiremedim. Devam edecektim ki yandaki tutunma şeyimiz gitti. Maalesef. O yüzden videonun sonuna geliyorum. Lan bu kulaklıkta böyle bir şey mi vardı? Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Burada. Görüşürüz.